Ayşe yürüyelim.
Bulgur Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün otuz bin T L'lik bir bilgisayar açılışı yapacağız.
Yani yerde açalım daha sağlam olsun.
Bu arada konumumuzu soranlar olmuş. Konum gizli, şaftın yalnız gel.
Evet.
Kimseye görünmeden. Eyüp Bey'in P C'si yeni geldi. Bir hayırlı olsun spam alabilir miyiz chat? Keşke hıyar çıksa ya. beş kilo salatalık.
Aa, biliyordum böyle olacağını.
Arkadaşlar bu arada böyle bir şeyi hayatınızda ilk defa görüyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü otuz milyar. Saati iki yüz milyar. Ha, bir de bir de yalandan hiç açılmamış gibi yapmışlar ya.
Çarpıyor şimdi.
<laughs> Oysa ki arkadaşlar ikinci el. Eyüp'ün kuzeninden.
Şarj aleti yok. Şarj aleti yok. Ha burada dur. Hemen bir gaza geldim.
Sakin ol Eyüp. Sakin. Tranquilo.
Evet.
Siyah mı aldın bir de?
Evet.
Gay rengi.
Aa, ifşa oldum.
Oy, o ne?
Yes.
Arkadaşlar otuz milyarlık P C alırsanız şöyle bir şey geliyor. Ver bir ya. Şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu boyunluk bilmeyenler için kışın sıcak tutması için.
Bakın burada mikrofon susturma var.
Şey var mı Eyüp?
Canlı dersler için.
Şey var mı?
Ne?
Merve mikrofonla çık. Merve.
Ben şuradan mikrofonu direkt kapatayım.
Şey yok mu? Hani basıyorsun kamera çıkıyor ya.
Ha yok kanka. Ama kamerayı buradan tuşla kapatıp açabiliyoruz.
Ya geç Eyüp ya. Geç ya. Kazıklanmış.
Evet.
R T X var arkadaşlar. üç bin doksan mı? Kaç? üç bin?
elli idi galiba.
üç bin elli.
Evet.
Zula'da beş yüz F P S verir diyor Eyüp. Birazdan test edeceğiz. Ama bunun bataryasını çıkar, şarjda kullansan öyle daha iyi değil mi?
Bataryası çıkmıyor galiba. Bildiğim kadarıyla.
Masaüstü şey.
Yani. Değil, herhalde öyle bir sıkıntı olmaz ya. Benim önceki laptop eskiydi ya, belki de o yüzden öyle bir sıkıntı olmuştur.
Neyse arkadaşlar videoya like atın.
Ekrana bakalım. Evet.
Zula yüklemiş mi abi?
Ha yüklemiş. Gizlilik politikası.
Eyüp sen nerelere giriyorsun gizlilik şey çıktı ya. Hani mouse'un nerede senin?
Durun ifşa olacağız şimdi.
Eski P C nerede?
Şu dolapta.
Malan Station.
Şimdi başladık. Hemen sayesinde.
Arkadaşlar bay bay. Videoya like atın. Abone olun. Eyüp ne hissediyorsun?
<sighs> Çok mutluyum.
Çok mutluyum.